Bütün takipçilerime tekrar merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Finlandiya medyasında Türkiye haberleri ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone ve üye olmayan arkadaşların bana destek olması için kanalıma abone ve üye olmalarını, ayrıyeten videomu beğenmelerini, yorum yazmalarını, sosyal medyada paylaşmalarını rica ediyorum. Şimdi videomuza geçelim. Türkiye, İsrail'in pazartesi günü havadan Gazze'ye yardım gönderme girişimlerini engellediği iddiasına dayanarak İsrail ile ticareti kısıtlamaya karar verdi. Türkiye'nin Ticaret Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada bugünden itibaren geçerli olacak kısıtlamaların çimento, çelik ve inşaat malzemeleri de dahil olmak üzere çeşitli ürünleri kapsadığı belirtildi. Bakanlık tarafından yapılan açıklamaya göre kısıtlamalar İsrail'in Gazze'ye ateşkes ilan etmesi ve insani yardımın kesintisiz olarak bölgeye erişimini sağlaması durumuna kadar geçerli olacak. Türkiye'ye göre İsrail pazartesi günü havadan Gazze'ye yardım gönderme girişimlerini engelledi iddiasında bulunuluyor. Solotürk F on altı savaş uçağı gösterisinde ilk defa Finlandiya'da boy gösterecek. Vaasa hava gösterisi yaklaşıyor. İlk kez Finlandiya'ya Solotürk F on altı savaş uçağı solo gösterisi. Finlandiya Havacılık Federasyonu ana hava gösterisi Haziran iki bin yirmi dörtte Finlandiya'nın Vaasa şehrinde düzenlenecek. Gökyüzünde ve yerde birçok şey görmeyi vaat eden bir etkinlik bekleniyor.
Hava gösterisi düzenleyicisi ailecek katılacak ziyaretçilere gösterişli uçuş gösterileri ve geleceğin ipuçlarını sergileyeceklerini vaat ediyor. Gösterinin ana etkinliklerinden biri Türk Hava Kuvvetleri'nin F on altı Solotürk gösteri ekibi olacak. Finlandiya'nın iki bin dört yazı Vaasa Havaalanı'nda on beş on altı Haziran'da görülecek. Organizatörlerin iddiasına göre ailecek katılabileceğiniz etkinlikte zarif pervaneli uçaklardan şimşek hızına sahip savaş uçaklarına kadar birçok farklı uçak gösterisi yapılacak. Yer gösterisinde ziyaretçiler hava araçlarını ve mürettebatları tanıyabilecekler. Yer gösteri alanında ziyaretçilere hizmet verecek genel halk restoranı ve diğer yiyecek içecek noktaları da bulunmaktadır. kırk yıldır ilk kez Vaasa'ya büyük bir uluslararası hava gösterisi getirilmesi mükemmel, dedi etkinlik direktörü ve Vaasa Hava Kulübü Başkanı Max Koskela. Vaasa Hava Gösterisi'nde ilk büyük duyuru Türk Hava Kuvvetleri'nin F on altı Blok otuz savaş uçağının yeteneklerini sergileyen Solotürk gösteri ekibi oldu. Uçağın her iki kanadına da yerleştirilen duman potları gösteriyi açık veya renkli dumanla destekliyor. Gösteri gerçekten harika ve unutulmaz. Herkesin bu fırsatı değerlendirmesi ve savaş uçağının çarpıcı ve hızlı manevralarını izlemesi ve arkasında duyulan gürültüyü dinlemesi gerekiyor, dedi Vaasa Hava Gösteri Direktörü Yuri Mattila. Vaasa Hava Gösterisi Vaasa Havacılık Kulübü tarafından düzenleniyor ve kulüp doksanıncı yılını kutluyor. Vaasa'nın havacılık tarihinde özel bir yeri vardır. Çünkü Finlandiya Hava Kuvvetleri ilk uçağını bin dokuz yüz on sekizde Tuholin Tüp D'yi orada teslim almıştır. Vaasa Hava Gösterisi biletleri on dört Haziran iki bin yirmi dörde kadar indirimli fiyattadır. Biletler netticket nokta fi servisinden satın alınabilir. Yetişkinlerin gün biletinin indirimli fiyatı otuz yedi buçuk euro ve çocukların beş ile on beş yaş arasında bulunanların biletlerinin indirimli fiyatı ise yirmi iki eurodur. İndirimli otopark ücreti günde on eurodur.
Vaasa hava gösterisinin ziyaretçi otoparkı havaalanına yakın bir yer olan Runsor'da bulunmaktadır. Otopark ücretine otopark alanından etkinlik alanına ve geri dönüşe kadar sürekli otobüs servisi de dahildir. Etkinlik için sınırlı sayıda V I P bileti ve V I P otopark yerleri de bulunmaktadır. Bunlar havaalanında bulunmaktadır. Bisikletler, skuterler ve motosikletler için de havaalanında park alanı ayrılmıştır. Vaasa Havaalanına Vaasa merkezinden direkt otobüs servisiyle de ulaşılabilir. Etkinlik için ek seferler düzenlenmiştir. Vaasa'da son büyük hava gösterisi bin dokuz yüz seksen dört yılında düzenlenmiştir. iki bin yirmi üç Finlandiya Havacılık Federasyonu ana hava gösterisi Turku'da düzenlenmiştir. Bütün Finlandiya'da yaşayan Türk dostlarıma Solo Türk'ün gösterisini izlemeye davet ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha sık görüşmek istiyorsanız bu videolarımı beğenin, kanalıma abone ve üye olun ki kanalımızın ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Hoşça kalın diyerek takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın diyorum.